Evet arkadaşlar, bugün çok garip bir olay oldu ve ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar abim bana telefonla beni aramıştı tabletten. Ben de açtım arkadaşlar. Sonra dedi sen en çok hangi markayı seviyorsun, iPhone mu Samsung mu diye. Ben Samsung dedim. Neden dedi. E, çünkü iPhone'da istediğim gibi hileli oyun indiremiyorum dedi. Hem Android daha iyi dedim. Sonra işte tamam dedi, o zaman öyle olsun. Sadece sormak istedim. Yakında sana telefon alınacak ya dedi. Ve arkadaşlar eve gelince bir şarj kablosu gördüm. O yeni dedi. Bunun, bu senin telefonu mu aldın dedi. Evet dedi. Sonra bana şunu gösterdi. iki bin beş yüz liralık arkadaşlar Samsung Galaxy S dokuz. Yani A'lardan daha iyi bir şey. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim tabletim Samsung Galaxy A yedi. A'lar daha kötü. Bu Samsung arkadaşlar Galaxy, Samsung Galaxy A, ay A diyorum ya, S dokuz. Bugün A, benim yeni telefonum arkadaşlar. Sonunda bir telefonum oldu. Artık kendime özel bir telefonum var. Şarjını doldurduk. Pin kısmı da böyle. E, şarjı şu an altmış altı. Şifremizi girdik. Ön plan abimin e, telefonuyla aynı. Optimize edelim. Oha, İzmir şu an otuz dokuz derece arkadaşlar. Bakar mısınız? Bildiğin yanıyor. İşte arkadaşlar telefonumun e, dosyalarımdaki gigabyte kısmı şu an altmış dört gözüküyor. Yani şu an nasıl göstersem e, şöyle bak. Yani depolamam altmış dört ve yirmi bir kullanılıyor. Yani, yani neredeyse yirmi iki gigabyte'de kullanılıyor. Bugün telefonumu inceleyeceğim arkadaşlar. Hem size de göstereceğim. Şu an ilk defa kullanıyorum diyebilirim. Çünkü abim bunu bir, bir buçuk iki saat boyunca ayarlamaya çalıştı. Bu arada kamera böyle gördüğünüz gibi. Şimdi göstereceğim size kamerasını da. Bak, kamera böyle güzel arkadaşlar. İki kamerası var. Klasik. Bir de çok H D çekiyor. Bu mantık olarak daha iyi. Bakın. Baksanıza arkadaşlar. Bu benim tabletim. Şuna bak ya.
Bakın çektik arkadaşlar. Şu H D'ye bakar mısın abi? Çok güzel çekti. Başka şey var işte, oyunlarımız var. Bu arada bu benim galiba ilk fotoğrafım, aynen. <laughs> İlk fotoğrafımızı çektik. Oyunlarımızda bu arada arkadaşlar WhatsApp'ım da bulunmakta. WhatsApp'ım yani güzel. Şimdi size göstereceğim telefoncuğumuzu. Evet, telefoncuğumuzu gösteriyoruz. Evet, Play Store, Klasik, Galaxy, Galleries, kamera, saat, ayarlar, Instagram. Bu arada arkadaşlar Instagram'ım var artık. Ee, gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz takipçisi var. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş dokuz takipçim var. Gördüğünüz gibi karizmatik dedim. Şimdi göz gibi buradan da atabiliyoruz. Evet, Instagram'dan çıkalım. WhatsApp'ımıza gelelim. WhatsApp'ımız artık var. Bu benim arkadaşım Semih arkadaşlar. Tabii üstüne basmayacağım. Numarasını göstermeyeceğim size. Abim bilmem ne filan. İşte babaannem, babam, Begüm ablam filan. Saniye teyzem, Semih, Umut eniştem. Böyle. YouTube, klasik YouTube'umuz. Tabii yine benim hesabım. Tabii bu hesabım benim kanalım da oluyor. Ama kanal oluşturmayacağız. Belki bu benim kanalım olabilir şu anlık. Bunda da ekran kaydedici var. Bakın arkadaşlar. Yani şu üstüne basınca video çekiyoruz. Ondan video yollarım. Facebook. Benim Facebook'um arkadaşlar. Göz gibi kuzenim Utku ile birlikte böyle. Kuzenim Utku ile yap çekindiğim bir fotoğrafı koydum. Sonra Messenger, klasik Messenger'ım.
Utkucum, canım benim. Sonra e, Brawl Stars'ımız var. Oyunları daha sonra geçelim bence. Spotify var. Yani klasik her telefonda ya da her tablette olan Spotify'imiz. Ee, bir de bir yıl var. Bu ne olduğunu size gösteriyorum. Arkadaşlar e, bu hem kendimizi çeken ve hem de başka bir yeri çeken bir uygulama. Ve bunu bir yıl boyunca kullanırsak bize arkadaşlar günlük veriyorlar. Yani kısa bir günlük veriyor. Snapchat'i arkadaşlar daha yapmadığım için gösteremiyorum. Dosyalarımı gösterdik. Telefonda arkadaşlar bunlar var. Ay işte Alperen abim, anneannem. Onlar Vodafone bilmem ne. Sonra Gmail'im var. Kişilerden zaten var. O yanında Vodafone yani. Klasik Google, Google. Böyle arkadaşlar yani telefonum kısaca. Şimdi size oyunlarımı göstereceğim. Brawl Stars. Bu arada sesi de fullleyelim. Ses bu kadar.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Yani güzel arkadaşlar. Bayağı güzel. Kulübümüzde klasik Brawl Stars işte. Sonra Roblox'umuz var. Tabii ki de olmazsa olmaz. Roblox. Roblox'uma daha giriş yapmadım. Ama giriş yapacağım. Hemen giriş yap. Şimdi ismimizi yazalım. Zaten şifreyi biliyorum galiba. Heh, girdi arkadaşlar. Şifreyi hatırlıyormuşum hesabımın. Aa, şifreyi bilmiyorum. İlginç. Heh, oldu, girdi.
Evet, Roblox'da arkadaşlar. Vay Emirhan C T N, vay Semih vay. Roblox mu oynuyor lan? Utku Klasik renklendir veya öyle oynuyor. Bir Semih'i arayan bakalım. Başlat aramaya. Her şeyde izin ver. Neden reddettin? Duramam. Kanka Roblox oynadığını gördüm. Am. Lan neden Türkçe değil bu? Ya boş ver, kendimiz yazarız. Bir daha arayacağım. <laughs> Beni açmıyor bilerek. Semih ne yapıyorsun kankacığım? Ha kanka ben de şimdi birazdan şimdi yeni telefonumu tanıtıyordum. YouTube'a ekleyeceğim. Yeni telefon aldı. Ne oluyor? Ha. Kanka seninle Roblox korku oyunu oynayalım mı? Roblox'ta korku oyunu oynayalım mı? Roblox'ta ben bir korku oyunu buldum. Çok güzel kanka. Ee, şimdi girelim mi? Tamam kankacığım ben.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bir tane kızı kaçırdı bir tane hırsız. Ee, ben de kız ve kurtardım kızı. Almışsın dedi.
He.
Ben de
Ne dedi kanka kız?
e, gerçekten mi? Oysa ki o kadar yakışıklıydı. Yakışıklılığı buradan gelme demek ki dedi.
Ha. Kanka ben şimdi ben korku oyununa giriyorum. Kanka bu korku oyunumuzda kanka şey var. Kısa ürkütücü hikayeler adlı bir korku oyunu. Kanka bu korku oyununda on örümceği biliyorum.
Sen örümceği biliyor musun?